Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. <clears throat> Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, Tecrid-i Sarih okumalarımız devam ediyor. İnşallah dört yüz kırk dört numaralı hadisten bugün okumaya da başlayacağız. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal: İzâ kâlel imâmu semiyallahu limen hamideh fekûlû Allahümme Rabbena lekel hamdu fe innehu men vâfeka kavluhu kavlel melâiketi gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, İmam Semiallahu limen hamide dedi mi, siz Allahümme Rabbena lekel hamd deyiniz. Zira her kimin böyle demesi, melaikenin böyle demesine, yani Rabbena lekel hamd demesine muvafık düşerse geçmiş günahları mağfur olur, bağışlanmış olur. Bir rivayette vav ile ve lekel hamd, Rabbena ve lekel hamd, lekel hamd, Rabbena lekel hamd veya Rabbena ve lekel hamd şeklinde daha önce de okumuştuk. Bu konuda bayağı bir malumat vardı. Bu iki lafz-ı mübarekin, bu iki mübarek lafzın imamla me'mum arasında inkısamına, yani e, Semiallahu limen hamide diye imamın söylemesi, cemaatin de Rabbena lekel hamd veya ve lekel hamd demesi ve birincisinin yalnız tesmi, yani Semiallahu limen hamide, diğerinin de yalnız tahmid ile, hamd ile, yani Rabbena lekel hamd ile meşgul olmak vazifesi olduğuna kail olan Malik'le Ebu Hanife'ye bu hadis-i şerif hüccettir. Şafiiye ile Hanabile ve Fukaha Irak'tan Ebu Yusuf ile Muhammed bin Hasan gibi eimme ise hadisi bildiğiniz gibi Semiyallahu limen hamideh demekle Rabbena demekle beraber bir de Rabbena lekel hamd deyiniz manasına alırlar. Zira aleyhissalatü vesselam Efendimiz Hazretlerinin her ikisinin cem buyurdukları sabit olduğu gibi sallu kema ra'eytumuni usalli.
Yani beni nasıl namaz kılar gördünüz ise öylece kılınız. Hadisi ile hadisi de sabittir. Binaenaleyh isimleri zikredilen zevat ve cumhuru fukahaca, yani fukahanın çoğunluğuna göre münferitle imam, yani tek başına kılanla imam her iki kelimeyi mübarekeyi cem etmek iktiza eder. Şafii'ye fazla olarak me'mumun da yani e, ikisini cem etmesine kaillerdir. Me'mum, imama uyan kimsenin de Semiyallahu limen hamide Rabbena lekel hamd. <clears throat> Müslim'de Abdullah bin Ebu Evfa ve Ebu Said el-Hudri ve İbn Abbas radıyallahu anh'ın rivayetlerine nazaran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz rükudan doğrulduklarında Allahümme Rabbena lekel hamd mil'us semavati veya mil'es semavati ve mil'ul ardı ve mil'ul mil'u ma şi't min şeyin ba'du. Ey Rabbimiz olan Allah, hamd sana mahsustur. Hem gökler dolusu, yer dolusu, yerler dolusu, bunlardan ötede ne yaratmayı diledinse hepsinin dolusu hamd buyururlardı. Böyle okurdu. Ebu Said el-Hudri İbn Abbas rivayetinde Ba'du'den sonra bir de ehle senai vel mecdi ehakku ma kâlel abdu ve kulluna leke abdun Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'tiye lima mena'te ve la yenfa'u zel ceddi minkel ceddu. Senaya mecde layık olan Allah'ım, övülmeye, yüceltilmeye layık olan Allah'ım, herhangi bir kulun ki hepimiz de sana kuluz, en muhik olarak söylediği söz, yani haklı olarak söylemiş olduğu söz, Allah'ım senin verdiğine mani olacak yok, vermediğini verecek yok. Taat ve rızana bedel hiçbir bahtiyara kendi bahtının yar olacağı yok ziyadesi olduğu gibi Abdullah bin Ebu Evfa rivayetinde bunun yerine Allahümme tahhirni bisselci vel barad veya vel berdi vel ma'i el barid. Allahümme tahhirni minez-zunub vel hataya kema yunakka thevbul ebyadu minel vesah denes.
E ben
Evet, ziyadesi vardır ki bu son duada dua elfazda bazı takdim ve tehir ile Buhari'nin dört yüz on altıncı olarak yukarıda geçen Ebu Hureyre radıyallahu anh hadisinde iftitah duası olmak üzere rivayet edilen kelimat-ı tayyibenin bir kısmıdır. Müslim'de minel vesah yerine mined deran, mined denes rivayetlerde vardır ve aralarında E, aralarında mana farkı yoktur diyor. Evet, ve anhu radıyallahu anh kâle le ukarribenne salaten nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâne Ebu Hureyre'te yaknutu fir rek'atil uhra min salatil zuhri ve salatil işai ve salatil subhi ba'dema yekulu semiallahu limen hamide feyed'u lil müminine ve yel'anul küffara. Tercümesi şu şekilde: senedi muttasıl ile yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet olunuyor ki Müşarun ileyh, yani Ebu Hureyre Hazretleri, size Nebi Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin namazına yakın namaz kıldıracağım deyip namaz kıldırdı. Yani size Efendimiz nasıl namaz kıldırdıysa ben de öyle kıldıracağım deyip namaz kıldırdı. Ebu Hureyre radıyallahu anh öğle, yatsı ve sabah namazlarının son rekatlarında Semiyallahu limen hamideh dedikten sonra kunut okur. Bu kunutunda müminlere dua ve küffara lanet ederdi. Bir rivayette leukarribennekum, Müslim'in rivayetinde leukarribenne lekum, İsmail'in rivayetinde inni le, le akrabukum salaten bi Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Sünen Nesai'nin rivayetinde inni le akrabukum şebehen bi salatin nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Tahavi'nin rivayetinde le üriyenneküm salate Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem diye bu şekilde farklı anlamlar, farklı kelimelerle aynı anlamı, aynı manayı ifade ettiklerini görüyoruz. Bu da aslında e, rivayet bil mana dediğimiz, yani manasıyla, anlamıyla rivayet etmek, aynı kelimesiyle değil de bu anlamı ihtiva eden farklı kelimelerle de rivayet edildiğini görüyoruz hadislerin. Evet, bu kâne el-âhira şeklinde farklı nüsha farklılıklarını da ifade etmiş oluyor. Metinde zikrolunan evkat-ı selasede, yani üç vakitte, evet, kunutu meşru görenler bu hadisi şerifle istidlal ederler. Evet, o üç vakit hangisiydi? Burada görelim tekrar. Öğle, yatsı ve sabah. Öğle, yatsı ve sabah namazlarının son rekatlarında Semiyallahu limen hamide dedikten sonra kunut okur. Hani sabah ve akşam e, rivayetleri de var. E, burada öğle, yatsı ve sabah namazı diye geçiyor.
Evet, Zahiriye göre bütün namazlarda kunut bir fiili hasendir. Yani Zahiriye mezhebine göre her namazda, her farz namazın sonunda son rekatı Semiyallahu limen hamide dedikten sonra ondan sonra yapılabilir diyor. Güzel bir fiil olur bu diyor, iş olur diyor. İbn Sirin, İbn Ebi Leyla, Malik ve Şafii'ye göre kunutun yeri yalnız sabah namazının ikinci rekatıdır. Evet, burada da sabah namazının ikinci rekatı deniyor. İbnül Münzir salat-ı fecirdeki sabah namazındaki kunutu Ebu Bekir, Ömer, Osman ve bir rivayete göre Ali radıyallahu anhum'den rivayet eder. Ahmet bin Hanbel ise İshak bin Rahuye'ye göre de kunutun mahalli salat-ı fecir ise de, yani sabah namazı, sabah namazında kunut okuma, bu yalnız bir nazile hudusuna, yani Müslümanların başına mühim bir iş geldiği vakitlere mahsustur. Yani bu kayıt önemli. Yani bir bela, bir musibet, bir felaket geldiği zaman özellikle <clears throat> bu sabah namazında e, kunut okunması meselesi var. Böyle bir hal vukuunda eimme cüyûş-ü müslimin için sabah namazında dua ederler. Müslüman askerler, ordular için e, sabah namazında dua ederler. Lakin bu duayı etmekte İmam Ahmet bin Hanbel'e göre muhayyerdir. İshak ise, yani muhayyer ne demek? Yani yapabilir de yapmayabilir de. İshak ise, İshak bin Rahuye ise bunu sünnet görür. Süfyan-ı Sevri, bu da tabi'in uleması bunlar, sabah namazında kunut edilse edilse de iyidir, edilmese de demiş olmakla beraber kendisi kunut etmemeyi ihtiyar etmiştir, eylemiştir. Yani edilse de kunut duası yapılsa da yapılmasa da olabilir, iyidir demiş ama kendisi yapmamış. Ebu Hanife'ye göre sabah namazında kunut yoktur. Kunut vitre mahsustur. Kunut duası vitir namazında okunur. Malum üçüncü rekatta. Abdullah bin Mübarek de fecirde kunutu caiz görmeyenlerdendir. Kunutun namaz içindeki mahalline gelince Şafii'ye göre rükudan sonra ise de Malik'e, İbn Ebi Leyla'ya, bir rivayette Ahmet bin Hanbel'e göre rükudan evveldir.
Evet, rükudan önce mi yapılacak yoksa rükudan doğrulduktan sonra mı yapılacak meselesi de var. Ebu Hanife'ye göre vitre has olduğu gibi rükudan da evveldir. Yani biz zaten rükû etmeden önce Allahu Ekber deyip tekbir alıp sonra kunut duasını okuyoruz. Allahümme inna nestainuke, Allahümme iyyâke na'budu şeklinde iki tane kunut duası okuyoruz. İbnül Münzir bu kavli Ömer, Ali İbni Mesud, Ebu Musa el-Eş'ari, Bera bin Azib, Abdullah bin Ömer, Abdullah bin Abbas, Abbas, Enes radıyallahu anhum ile Ömer bin Abdülaziz, Übeyde es-Selmani, Humeyd et-Tavil, Abdullah bin Mübarek'ten rivayet ettiği gibi kunutu rükûa takdim yahut tehir etmekteki muhayyerliği, yani rükudan önce veya sonra yapmadaki muhayyer olmayı Enes radıyallahu anh ile Eyüp es-Sehtiyani ve Ebu ve Ahmet bin Hanbel'den de rivayet eder. Evet, buradaki dört yüz kırk altı, kırk dokuz, beş yüz otuzuncu hadislerde müracaat diyor. Oralarda da gelecek. Buradaki rivayette Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretlerinin öğle, yatsı ve sabah namazlarında, bundan sonraki Enes radıyallahu anh hadisinde sabahla akşam namazlarında, Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'tan mervi bir hadiste de muharebe zamanlarında bütün namazlarda kunut duası buyurdukları, okudukları rivayetleri vardır. Yani bir bela, bir musibet veya işte muharebe, savaş çok önemli bir şey varsa, bir durum söz konusuysa orada Efendimiz her namazda da okuduğu rivayetleri vardır. Salat-ı vitirde kunut duası okunduğuna dair olan rivayet de başka. Bu mevkide mevzu bahis olan feraizdeki kunuttur. Farzlardaki kunut duasıdır. Hanefiye salavat-ı mefruzada, yani farz namazlarda kunutun muvakkat bir zaman için okunduğunu ve ondan sonra nesh olunduğunu iddia ederler. Evet, yani Hanefiler e, farz namazlarda kunut okundu ama bu e, daha sonra neshedildi, daha sonra okunmadı diye bu şekilde söylüyorlar. Şafiiye ve onlarla beraber olanlar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dünyadan müfarakat buyuruncaya kadar sabah namazında kunutu terk buyurmadıklarına dair olan Enes e, radıyallahu anh rivayetine bakarak neshin sabah namazından madasında olduğuna kail olmuşlardır. Evet, bu da önemli bir bilgi.
Yani Efendimiz e, ruhunun ufkuna yürüyeceği zamana kadar, irtihal dar baka buyuracağı zamana kadar sabah namazında evet şey okumuş, kunut duası okumuş. Lakin öteki taraf bu hadisin senedine ilişir. İleride gelecek beş yüz otuz ve beş yüz otuz birinci hadislerde Şafiiye'nin ba'de rükû kunut etmelerine hüccettir. Yani rükudan sonra e, şey kunut duası okumasına bir delil olarak bu hadisler zikrediyor. Tahavi'nin salatı, salavat-ı mefruzada farz namazlarda kunutun nesine dair serdettiği edille hulasatan, hulasaten şuna varır. Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Ömer, Abdurrahman bin Ebi Bekir radıyallahu anh'ın üçü de bir müddet bazı akvam ve eşhas aleyhinde, bazı kavimler, bazı şahıslar aleyhinde namazda dua, dua buyurulduktan sonra kunutun terk buyurulduğunu haber vermekle beraber ahdi risaletten, Efendimizin zamanından sonra kunut duası okumamışlardır. Abdullah bin Ömer'le fazla olarak Abdurrahman radıyallahu anhum neshi tasrih ettikleri gibi, yani nesih vardır dedikleri gibi, bu daha önce sonra kaldırıldı dedikleri gibi İbn Ömer farzda kunut duası okunmasını reddederdi. Binaenaleyh feraizde, farzlarda kunutun mensuh olduğuna ve vitirde kunut okunduğuna dair olan rivayata, rivayetlere temessük ederek fuhak, fukaha Irak'ın mezhebini bu teyit eder. İleriki hadislerde bu meseleye dair başka türlü tafsilat da inşallah gelecektir diyor. Evet. An Enes'in radıyallahu anh kâle kânel kunut fil mağribi vel fecri. Kunut duası akşam namazında ve sabah namazında. Enes bin Malik, Hadim-i Resulillah diye ifade edilen Hazreti Enes vaktiyle kunut akşamla sabah namazlarında okunurdu dediği senetim, senedi muttasılle rivayet olmuştur. Yani akşam veya sabah namazında kunut duası okunurdu dediği e, rivayet ediliyor. Bir sahabinin vaktiyle şöyle böyle ederdik yahut şöyle böyle edilirdi demesi zamanı saadet nişanı nebevi ile takyit etmese de yine merfu hükmündedir. Binaenaleyh bu hadis-i şeriften bidayeti emirde, yani işin başında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mağrib ile akşamla fecirde sabahta kunut duası ettikleri halde muahharan daha sonra terk buyurdukları istidlal olunuyor.
Yani başlangıçta vardı bu diyor ama sonrasında terk edildi deniyor. Ancak İmam Şafii gibi sabah namazında kunutu ispat edenler, terkin yalnız akşam namazındaki kunuta maksur olduğuna, yani akşam namazında terk edildi ama sabah namazında devam edildi, kendilerince bazı delillere istinaden kail olmuşlardır. Feraizde kunutu, farzla, farz namazlarında kunutu inkar edenlerse bu hadisi mezheplerini teyitte sarih görüp her iki vakitte de kunutun terk buyurulduğunu iddia ederler. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin dünyadan mufarakat buyuruncaya kadar, dünyadan ayrılıncaya kadar sabah namazlarında hep kunut okuduklarına dair olan yine Enes radıyallahu anh rivayetinin dört yüz kırk beşinci hadis haşiyesinde sıhhatı takdirinde ona daima değil yalnız nevazilde, daima değil yalnız nevazilde, yani İslam'ın başına mühim bir iş geldiği vakitlerde hep kunut buyurmuştur, kunut okumuştur manasını verdikleri gibi sabah namazında kunut etmenin namazı uzatmak manasını da muhtevi olduğunu iddia ederler. Zira kunut lugaten dua manasına geldiği gibi taat, itaat, kıyam, huşu, sükut gibi manalara da gelir. Bu maninin Kur'an-ı Kerim'de de şevahidi, şahitleri, delilleri vardır diyor. Evet, bu mesele e, muhterem hocamız da uygulamalarıyla e, kunut duası, akşam namazında, sabah namazında kunut duası, yani bela musibetlerin e, yağdığı bir dönemde, e, düşmanlıkların arttığı bir dönemde, hizmetlere engellerin önüne çıktığı bir dönemde veya daha farklı zamanlarda böyle e, felaketlerin olduğu filan, deprem falan gibi meselelerin olduğu dönemlerde de hocamız da şey kunut duası yaptırıyordu bildiğim kadarıyla. Biz de zaman zaman yapıyoruz böyle sabah namazında özellikle. Ben denizde yani devam etmeye çalışıyorum. Bazen de terk ettiğim de oluyor ama tabii ki böyle felaket zamanlarında kunut duası okumak, yani anlam niçin okuyoruz? Şöyle bir şey var orada da. Yani okunan Efendimizin o duası çok muhteşem, çok hoş, çok güzel bir dua. Allahümme ehdini fî men hedeyt. Biz onu cemi sigasıyla, çoğul sigasıyla okuyoruz. Allahümme ehdina fî men hedeyt. Allah'ım bize Yani hidayet ettiklerin arasında bize de hidayet buyur, hidayet et diyoruz. Yani demek ki daha ilk cümlede, demek böyle zamanlar çok kaypak zamanlar. Yani insanın e, hidayetten uzaklaşabileceği, bir kısım baskıları, şunları bunları gördüğünde dinden uzaklaşabileceği, bir kısım felaketleri gördüğünde inkara filan veya dinden uzaklaşmaya yönelebilmesi bakımından yani tehlikeli bir anda Allah'ım bizim ayağımızı sabit tut. Bizi hidayet ettiklerinle birlikte bize hidayet et. Allahümme ehdina fîmen hedeyt ve afina fîmen afeyt. Afiyet verdiklerin, yani burada maddi manevi her türlü huzur, efendim imkan, sağlık, dini İslam'ı yaşama filan gibi bize afiyet ver. Ve tevellena fîmen tevelleyt ve barik lena fîmâ atayt ve qina şerre mâ kadayt. Yani bunların hepsine baktığımızda aslında yani bir e, kaza varsa şayet e, bunların <clears throat> e, olumsuz şeylerinden bizi muhafaza buyur diyerek Allah'a sığınma var yani bu duada. Bu açıdan yani onun manasını düşündüğümüzde de aslında o duaya ihtiyacımız var gibi geliyor bana. Ve ben denizde okumaya çalışıyorum inşallah. Ne diyelim, Cenab-ı Hak <clears throat> Cenab-ı Hak böyle felaketlerden, büyük felaketlerden muhafaza buyursun bizleri. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu e, tabii ki kunut duası okumak, evet, bir ayrı bir zevk, ayrı bir şey, Allah'a yakarış, Allah'a yalvarma, bir dua olması yönüyle de, bir de farzın içerisinde olması yönüyle de bana daha cazip geliyor acizane. Ben de okumaya çalışıyorum zaman zaman inşallah. Bir farklılık, bir güzel bir şey olması bakımından güzel de oluyor bence yani. Evet, bugünkü dersimizde burada noktalayalım inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.